Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 5-11 Ağustos haftası düğme falınızı yapıyorum Boğa Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım, bir bakalım. Evet, biraz streslisiniz. Evet, biraz streslisiniz. Sezgileriniz de aslında yüksek. Biraz sezgilerinize kulak vermeniz gerekiyor bugünlerde. Ya da biraz sezgilerinizle hareket etmeniz sizin açınızdan iyi olacağını gösteriyor. Evet, bir bakalım, bir bakalım. Yan yana çıkmışsınız. Böyle aslında önünüz açık, ferahlık, zihin berrak, bunu söyleyebilirim. Bu konuda iyisiniz diyor buradaki durum gösterdiği şekilde. Bu konuda iyisiniz, bazı şeyleri arkaya attığınızı gösteriyor. Yani önünüzü daha belki berrak görüyorsunuz, daha aydınlık görüyorsunuz ya da bir konu hakkında aydınlandınız, bu size iyi geliyor diyor buradaki durum. Yolculuk yapabilirsiniz. Belki de önünüzü daha iyi bir yolculuk. Hele ki kadınlar bir yolculuk yapacak. Araba yanına çıkmış bir yolculuk. Bir de araba almak gibi bir hevesiniz olabilir. Bir yolculuk yapacaksınız. Burada eskiden tanıdığınız insanlarla bir yolculuk yapabilirsiniz. Veya yolculuk sırasında karşılaşabilirsiniz. Eski sevdiğinizle aynı şekilde yolculuk sırasında karşılaşabilirsiniz. Ve burada aslında güzel bir iletişim gözüküyor. Bu iletişim kuracaksınız ama bu iletişim kurarken de uyumu ve dengeyi iyi sağlayacaksınız. Yani aşırıya gitmeyeceksiniz. Yani hemen işte bir anda belki bir araya geldik veya şöyle oldu. Çok çıt pıt böyle mıç mıç olmayacaksınız. Biraz daha seviyeli veya biraz daha uyumlu, biraz daha temkinli olacaksınız gözüküyor arkadaşlar. Yine burada biraz daha nostalji olabilirsiniz. Eskileri konuşarak eskileri anabilirsiniz. Ya da çok böyle biraz nostalji takıldınız. Ama yine burada iletişim kurduğunuz eski dostlarınızla, arkadaşlarınızla çok fazlasıyla olacak. Ne yaparsanız yapın aradaki o ince çizgi, o dengeyi kuracaksınız. Erkeklere baktığımda bir öyle bir hayalinin olmasını istiyor. Bir muradı var ve o muradının olmasını istiyor. O muradı da yani demek ki güzel şeyler yanına çıktığı için o muradı olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Belki de bu konuda sevinecek. Ondan baktığımda şöyle bir erkek çocuğunuz varsa bakın siyah düğme ve yanına gelmiş. Bir yani olmaz, bir muradı olmuyor. Belki işleri bir anda yanlış gidiyor, ters gidiyor. Yani bazı şeyler istediği şekilde ilerlemediğini görecek bugünlerde. Bu da ona biraz sıkıntı verebilir.
Üzülebilir, sıkıntı hissedebilir. Buradaki durum yani erkek çocuğunuzun belki iş hayatıyla ilgili olabilir bu. Yani işleri iyi gitmiyor olabilir, işleri ters gidiyor olabilir. Yeğeniniz olur, kardeşiniz olur. Bu erkek bir çocukla ilgisinin olduğunu, biraz sıkıntılı bir süreçten geçtiğini, fazlasıyla güvendiği dağlara kar yağdığı bir süreçte olacak. Çok fazla arkasından dedikodu ve fazlasıyla yüzüne gülüp arkasından bir o kadar dedikodusu yapılıyor. Yani buradan ne ilerlemek istiyor bir türlü bu siyah negatif düğmeden işe gidiyor, işten çıkıyor ya iş yeri o gün işte patron gelmedi veya bir şey aksilik oluyor. Yani bir şey aksilikler peşini kovalar gibi bir durumla karşılaşıyor diyebilirim. Ya da böyle hani küçüktür, çocuğunuzdur, düşüyordur. Yani hiçbir şey olmadı, bir yere çarpıyordur. Yani anlatabildim. Böyle şeyler yaşıyor. Yani canını acıtacak durumlarla karşılaşıyor gibi bir durum. Evet, iş hayatınızla her ikinizin de biraz dengelemeye çalıştığınız durumlar var. Yani iş hayatınızda uyumu, dengeyi, iletişimi kurmaya çalışıyorsunuz. Çünkü işinizi seviyorsunuz, kaybetmek istemiyorsunuz. O yüzden biraz daha hani görmezlikten veya uyumlu bir şekilde gitmeye çalışıyorsunuz gibi durumlar var diyor. Parasal hayatınızda nazar var ve burada aslında parayla ilgili bir konuşma. Yani bir şeyleri konuşarak halledeceksiniz. Belki bir ödemeniz var. Belki zamanında ödeyemediniz de bunu konuşarak işte hani biraz daha erteleyebilir miyiz? Ya da işte bir yerden bir beklentiniz vardır. Bunu dile getirerek gibi bir durum olacak bu konuda. Bu iyi olacak diyor. Biraz fazlasıyla insanların gözünün önünde hani bazen insanın cebinde 5 kuruşu yoktur ama 10 kuruşu varmış gibi davranır ve rahat hani hiç belli etmez. Aslında bir yandan iyidir yani tabii ki kimseye kendi belli edince ne olacak? Ama insanlar yani hep param varmış gibi görüyor burada ki bir durum var böyle gözüküyor. Aslında sen yani aslında idare etmeyi biliyorsun. Yani parasız da ortamda idare etmeyi biliyorsun veya belki cebinde 10 TL vardır ama o 10 TL ile belki hiç çaktırmadan bir şey alıyorsun ve orada hani hiçbir uzuntuya vermiyorsun gibi. Yani böyle bir durumu idare etme gibi durumum var. Bu da gayet büyük bir başarı yani bence öyle görüyorum. Burada kız çocuğunuz varsa aslında burada devletle bir işi olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu çok hayırlı olacağını gösteriyor. Sevineceği bir durum gelişecek. Yani burada belki bir hatta devlet memuru veya devlet böyle hani işinde çalışan bir insanla tanışabilir. Belki öyle bir yerden çağrılabilir. Yani bir güzel bir durumun gelişeceği, mutlu olacağı, kalben sevineceği bir durum olacak burada söyleyebilirim.
Erkek çocuğunuzu da anlattım. Para konunuzu anlattım. Aile durumunuzla kadının ailesinde aslında bakın burada çapa, yani sağlamlık, maddi manevi bolluk, bereket, sağlamlık, ne kadar ikilemde de kalsalar aslında bakın beyaz düğme, ya sevinecekleri bir haber, mutlu olacaklar bir durum olacak ama hayatlarında birçok şeyi hep ya zamana bırakmışlar ya da hep ertelemişler. Biraz bunu yapmamalarını söylüyor buradaki durum. Her şey gayet güzel gidiyor. Bunu yapmalarının nedeni de hep böyle ikilemde kaldıkları için, kararsızlık yaşadıkları için. Karar vermekte belki zorlandıkları için. Çünkü burada yani çapa, hani yani biraz daha bunu yaparsak hani ne kadar götürüsü götürüsü olur. Fazlasıyla buna odaklı oldukları için aslında burada diyor ki yatırım yap. Yani varken yatırımını yap diyor burada. Yani yatırım yapmak senin için hayır. Niye kazanıyorsun? Bir şekilde yatırım yap. Yani iyi günler içinde, kötü günler içinde deriz yani. Yatırım iyidir yani elinde olduğu zaman yatırım yap, yani bir köşende bir şey olsun der. Atalarımız hep öyle söyler yani, varsa çünkü ne olacağını bilemeyiz. Hayat bu, bize ne getireceğini bilmiyoruz çünkü. Evet, erkeğin ailesine baktığımda aslında bir yere gitmek gibi bir düşünceler var. Belki de bir yere gitti geldiler. Aslında burada yani iyi bir şekilde söyleyeceğim. Biraz arzularının, isteklerinin peşinde olduklarını, böyle biraz daha işlerinde veya daha böyle yaratacak güçlerini kullandıkları bir süreçte olduklarını gözüküyor burada. Ayrıca burada daha böyle biraz rahatsızlıkları da var. Sarı düğme çıktığı için biraz hastalık konusunda da biraz var. Belki de o yüzden hastalık, bakın siyah düğme de biraz yakın çıktığı için bazı uğraştıkları rahatsızlıkları da var gözüküyor burada. Belki bir kadın hastalığı ya da mideyle ilgili bir rahatsızlıklarının olduğunu gösterdi. Ayrıyeten buradaki durum biraz daha stres, çok fazla stresli bir işte mi çalışıyor? Yaşadıklarından dolayı mı çok stresli, biraz da panik, depresyon gibi bazı durumlarda yaşıyor. Yani buradaki durumlar onu gösteriyor. Yani burada bir mutlu oluyor, bir mutsuz oluyor. Böyle karışık duyguların içinde kaybolmuş hissediyorlar bazen kendilerini söyleyebilirim. Ama bu da hayatlarıyla ilgili ya da ailede bir rahatsızlığı olan birisi var. Ona karşı her şey yolundaymış, onu mutlu etmeye çalışıyorlar belki. Ama burada bir rahatsız, yani bu kadının, erkeğin ailesinden birilerinin rahatsız olduğu gözüküyor arkadaşlar. Burada söyleyebilirim. Yani burada erkeğin ailesi çıktı ama kadının ailesinden de olabilir. Ama direkt erkeğin ailesinin yanına çıktığı için söyledim. Evet arkadaşlar, bu konularla biraz daha gündeminiz olacak sizin. En fazlasıyla gözüktüğü kadarıyla arkadaşlar.
Komşu olasılıklarınıza da biraz dikkat edin. Yani bir deniz aşırı veya bir yolculuktan geldikten sonra bir konu hakkında tartışacaksınız. Yani hatta en çok güvendiğiniz, dost gördüğünüz bir insanla bir tartışma yaşayacaksınız. Yani bu çocuk, kız çocuğunuzla ilgisinin olduğunu gösteriyor. Yani bu kız çocuğunuzla ilgisi olacak bu tartışmanın fitili diyebiliriz. Evet. Yüzüğün yanında gri düğme çıktığı için arkadaşlar biraz evliliklerinizde de ne kadar yakın olsanız da bakın ya bir soğukluk var ya uzak mesafe var. Bazen soğuk bir rüzgarların da estiğini gösteriyor ama sizden biraz ya yaşamışsınız uzakta kalmış ya da şu anda birbirinizden uzaksınız, bir şekilde bir araya geleceksiniz ki orada birlikte bir araya geldiğiniz gözüküyor. Bu belki de dilerim ki yaşanmış, geride bıraktığınız bir durum olsun arkadaşlar, söyleyebilirim. Evet, bakalım bakalım. Yani para konusunda aslında buradaki durum, yani kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, aslında biraz nazar değiyor paranıza, harcamalarınıza biraz dikkat edin. Aslında burada güneşin yanına çıkması ve yine beyaz düğmenin çok aydınlık olması, masumiyetin, saflığın, iyiliğin yani simgesi, merhamet. Yani burada biraz da merhametiniz diyor ki buradaki durum. Biraz daha merhametinizle ilgili konularınız belki de gündeminizde olacak. Parayla birine merhamet gösterip bir yardım edebilirsiniz ya da size merhamet gösteren birileri olabilir. Bu konuda destek vermek isteyen birileri olabilir arkadaşlar, söyleyebilirim. Yani parayla aslında güzel çıktınız. Bakalım. Ha, güzel, bu da güzel bir iğne deliği. Bakın iğnenin deliğinden bakıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İğnenin deliğinden bakarak karşıyı görebiliyorsunuz. Bakın orada bir göz var. Siz iğnenin deliğinden bakarak karşıyı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Veya bakarak iğnenin deliğini görüp ipi takabiliyorsunuz. Yani bir hayatınızda bir netlik göze çarpıyor burada arkadaşlar. Hayatınızda bir şeyler netlik kazanacağı göze çarpıyor. Yani kısıtlılık, yani hayatınızda bir kısıtlılık, bir süreçten geçtiyseniz artık bu durum netlik, hayatınızda büyük bir netlik göze çarpacağını ve net görebileceğinizi gözüküyor arkadaşlar. Bir şeyleri net bir şekilde görebileceksiniz ve ona göre harekete geçeceksiniz ve ne yapmak istiyorsanız yapacaksınız.
Bu da nedir? Tabii ki net gördüğümüz için sonuçları, net sonuçlar almamıza doğru götürür bizi hayat. Olumluya doğru götürür. Ondan sonra çünkü karşıyı görebiliyoruz. Veya hani karşıyı gördüğümüz için iğnenin deliğine ipi takabiliyoruz, işimizi halledebiliyoruz söylüyor burada. Artık kısıtlık yok yani hayatınızda bir şeyler sizin için kısıtlı bir süreçte geçtiyseniz sürekli kısıtlı, böyle hani para konusunda kısıtlı bir süreçte geçtiniz. Belki duygusal konunuz öyle. Karşınızdaki insan belki sevgisini çok kısıtlı size verdi, sundu. Artık diyor ki bu konuda çok büyük bir netlik kazanacaksınız. Bu kısıtlılık süreci sona erecek. Net sonuçlar alabileceksiniz veya görebileceksiniz dedi sizin için. Çok güzel bir kart çıktı. Bu parasal konunuzda da olsun, duygusal hayatınızda da olsun. Arkadaşlar bir netlik sizi bekliyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.